Merhaba arkadaşlar. Üçüncü ders videomuza hoş geldiniz. Bu ders öncelikle ilk iki videoda yaptığımız konuların üzerinden şöyle bir tekrar edelim. Daha sonra o tekrarlardan sonra bu, bu derski asıl konumuza geçmiş olalım. İlk iki ders videosunda biz ne yapmıştık arkadaşlar? Eş şekiller yardımıyla eş üçgenleri tanımladık. Daha sonra o eş üçgenlerin tanımından yola çıkarak bunları bir de üçgenlerin üzerinde görmüştük. O üzerinde gördüğümüz kısmı bir daha hatırlatmak istiyorum. Çünkü bu videoda konumuza buradan devam edeceğim. Önce bir şunları bir daha hatırlayalım. Herhangi iki tane üçgen çizmiştik. A B C ve D E F üçgenleri olsun. Dedik ki bu iki üçgenin birbirine eş olabilmesi için karşılıklı açıların ölçüsü ile açıların gördüğü kenarların uzunluklarının birbirine ne olması gerekiyordu? Eşit olması gerekiyordu. Daha sonra ben demiştim ki ister açıyla başlayın ister kenarla başlayın. Önce hangisiyle başlarsanız başlayın istediğiniz gibi eşitleme hakkına sahipsiniz demiştim. Şu anda açıyla başlayalım. Bunları zaten söylediğimiz için çok uzatmıyorum. Yani şuradaki açıyı şuraya eşitleyelim. Şuradakini de şuraya eşitleyelim. C köşesindeki açıyı da şuraya eşitleyelim. Ama daha sonra demiştik ki açıları kafama göre eşit yaptıktan sonra kenarları kafama göre eşit yapamıyordum, değil mi? Kenarları neye göre eşit yapacaktım? Açıların görüp görmemesine göre eşitleyecektim. Yani noktalı açının karşısındaki kenar ile diğer üçgende de noktalı açının karşısındaki kenarın eşit olması gerekiyordu. Yani rastgele buradaki kenarla buradaki kenarı eşitlemiyorduk. O zaman tek çentiğin gördüğü A C kenarı ile buradaki tek çentiğin gördüğü D F kenarını eşitlemiştik. Daha sonra çift çentiğin gördüğü A B kenarı ile burada da çift çentiğin gördüğü D E kenarını eşitlemiştik. Daha sonra bu eşit olan ifadeleri alta bilgiler olarak uzun uzun yazmıştık, değil mi? Şimdi o bilgileri bir daha hatırlayalım. Hangi açıydı bu? A köşesindeki açı nereye eşitti? D'ye eşitti. O zaman yazalım. M A eşittir M D. O zaman B açısının ölçüsü nereye eşitlemişiz? E açısına eşitlemişiz. B eşittir. Son olarak da C açısını biz nereye eşitlemişiz? F açısına eşitlemişiz. Sadece arkadaşlar açılar mı eşitti? Hayır. Bir de neler eşitti? Açıların gördüğü kenar uzunlukları. O zaman onları da bir yazalım, hani hatırlamış oluruz. A B kenarının uzunluğu burada nereye eşitti? D E kenarının uzunluğuna eşitti arkadaşlar. Sonra B C kenarının uzunluğu hangi kenarın uzunluğuna eşitti? E F kenarının uzunluğuna eşitti. Son kenarımız A C kenarının uzunluğu nereye eşitti? D F kenarının uzunluğuna eşitti. Şimdi kaç tane açı eşitliği yazmıştık? üç açı eşitliği yazmıştık. Kaç tane kenar eşitliği yazmıştık? üç tane kenarın eşitliğini yazmıştık. Şimdi üçgenlerin eşliğine karar verebilmem için benim yani toplam kaç tane bilgiye ihtiyacım varmıştı? altı tane bilgiye ihtiyacım vardı. Bu altı bilginin üçü nereden geliyordu? üçü nereden geliyordu? üçü açıdan geliyor arkadaşlar. üçü nereden geliyordu? Kenardan geliyordu. Yani verilen sorularda önceki videolarımıza dayanarak neye bakıyordum? Hem açılara hem kenarlara bakıyordum. Kaç tane açıya bakıyordum? Kaç tane kenara bakıyordum? Yani toplam kaç tane bilgi verilmesi lazımdı bana? altı tane bilginin verilmesi lazımdı. Daha sonra size ben burada bir ödev vermiştim. Her zaman altı bilgi bize sorularda verilir mi verilmez mi demiştim. Size bu ödevi vermiştim. Peki arkadaşlar, bütün sorularda her zaman şu iki üçgenin bütün açıları ile bütün kenarlarını vermek zorunda mı? Her soruda durmadan bunları verir mi? Vermez. O zaman demek ki benim şu altı bilgiyi minimuma indirmem gerekiyor. Yani şu altı bilginin görevini sağlayan en az kaç tane bilgi bulayım ki yine bu üçgenler otomatikman eş diyeyim. Evet arkadaşlar, üçgenlerin eş olabilmesi için minimum bana üç tane bilgi gerekli. Bu üç tane bilginin içinde muhakkak biri ne olmalı? Kenar olmalı. Bir daha tekrarlıyorum. Şu altı bilgi ne işe yarıyordu? Üçgenlerin eş olup olmadığını anlamamıza yarıyordu. Ama ben her defasında şu altı bilgiye bakmak istemiyorum. Çünkü zaten soru da bana bu bilgileri her zaman vermez. Atıyorum iki kenar verir, bir açı verir. Üç tane açı verir, burayı vermez. Yani her seferinde şunların hepsini aynı anda vermez. O zaman benim bu altı bilgiyi ne yapmam gerekiyormuş? Minimum bilgiye indirmem gerekiyormuş. Üçgenlerin eş olabilmesi için arkadaşlar bir daha söylüyorum. Minimum üç tane bilgiye ihtiyacım var. Bu üç bilginin içinden biri muhakkak kenar olmalı. Biri kenarsa o zaman ilk eşliğimizi yazalım. Birinci eşliğimizi yazalım. İçlerinden en az biri kenar olacaksa dedik. Bu derski eşliğimizde kenar, açı, kenar eşliği olsun. Yani bana kaç adet bilgi verilmiş? bir, iki, üç tane bilgi verilmiş. Bana diyor ki bu üç bilgiyi kullanarak bu iki üçgeni eş yapabilirsin demek istiyor. Yani şu altı bilgiye her zaman ihtiyacın yok diyor. Şunu, şu üç tane bilgiyi sana verdiği zaman eğer bunları doğru bir şekilde kullanırsan diyor, otomatikman şu iki üçgeni yine eş yaparsın diyor. O zaman hemen kısaca tanımını yazıp daha sonra o tanımı şekil üstünde görelim. Verilen herhangi iki verilen herhangi iki üçgenin ardışık kaç tane kenar arkadaşlar? bir, iki. Ardışık iki kenarının uzunluğu ile bu kenarların bu kenarların arasında kalan açının ölçüsü birbirine eşit ise bu iki üçgene arkadaşlar ben yine nasıl üçgenler diyeceğim? Eş üçgenler diyeceğim. Şu üç tane bilgi sağlandığı zaman otomatikman yine ben bu üçgenler eş üçgen diyeceğim. Şu bilgilerin hepsinin verilmesine gerek yok artık. O zaman bu iki üçgene nasıl üçgenler diyeceğim? Eş üçgen denir. Şimdi şu yazdığımız tanımı üçgenlerin üzerinde görmek istiyorum. Şimdi şurayı hemen hızlıca bir silelim. O yazdığımız tanımı üçgenlerin üzerinde görelim. Yine aynı şekilde herhangi bir iki tane üçgen alıyorum. Birinci üçgenim. İkinci üçgenimi de hemen şu yanına alayım. Benim bu iki üçgen arasında artık altı bilgiye yani üç açı üç kenarını bilmeme gerek olmadığını öğrendim. Bana en az üç bilgi yetiyor demiştim. İlk bilgimiz bana ne verilmiş? Kenar, açı, kenar. İki tane kenar verilmiş, bir tane açı verilmiş. O zaman bu iki üçgenin eş olabilmesi için şunlar yetiyorsa bu kadarını alayım. Benim için yeterli olacak o zaman. Kaç tane kenarın eşitliği almışım? İki tane kenarın eşitliğini almam gerekiyormuş. Şu kenarla şu kenarı eşitleyeyim. Yine niye kafama göre eşitliyorum? Arkadaşlar her zaman ilk başladığım özelliği kafama göre eşitleme hakkına sahiptim değil mi? İkinci kenarla şu ikinci kenarı eşitleyeyim birbirine.
Şu anda iki üçgen ile ilgili iki tane kenarını eşitledim mi? Eşitledim. Ama üçgenlerin eş olması için en az kaç bilgi gerekiyordu? üç bilgi gerekiyordu. İki tanesini zaten kenardan aldıysam geri kalan üçüncü bilgi nereden gelecek? Açıdan gelecek. Peki üçgenlerin, bu iki üçgenin iki kenarı eşit. O zaman bunların bir açısı da eşit olduğunda bu iki üçgen yine otomatikman nasıl üçgen olacak? Eş üçgen olacak. Üçgenin üç tane açısı olduğuna göre bunların bir tane açısının eşitliği bana yetiyorsa o zaman asıl soru şu oluyor. Açıyı buradan mı almam gerekiyor? Buradan mı? Buradan mı almam gerekiyor? Yani rastgele yerden açıları alsam da bu iki üçgen eş olur mu arkadaşlar? Şimdi onu görelim. En kritik yer burası, kenar açı, kenar eşliği için. Şu konu başlığı biraz bana yardımcı oluyor. Şuradaki açı kelimesi iki tane kenarın neresinde kalıyor arkadaşlar? Ortasında kalıyor değil mi? O zaman, o zaman, o zaman şu iki üçgen için ben açıyı nereden alacağım? İki tane eşit kenarın ortasından almam gerekiyor. Nereden almam gerekiyormuş? İki tane, iki tane eşit kenarın neresinden almam gerekiyormuş? Ortasından almam gerekiyormuş. Yani kenarların eşitliği buradayken ben açıyı buradan, buradan alamıyormuşum değil mi? Nereden almam gerekiyormuş? Konunun başlığı bana yardımcı oluyor. Açı kelimesi iki kelimenin ortasında olduğu için unutmamanızı sağlar. O zaman açıyı ben nereden alıyormuşum? İki kenarın eşitliğinden. Şimdi bana verilen bilgileri sayıyorum. Bir kenar verilmiş, iki açı verilmiş, üç kenar verilmiş. Şurada bir üçlü var. Kenar, açı, kenar üçlüsü var. Aynı üçlü. Yandaki üçgene bakıyorum. Kenar, açı, kenar var. Aynı üçlü burada. Üstüne üstlük bu iki üçlünün içindeki kenar ve açılar birbirine eşit mi? Eşit. O zaman yine bu iki üçgen otomatikman kenar açı kenar eşliğine göre nasıl üçgenler oluyor? Eş üçgenler oluyor. Biz bir önceki derste gördük ki üçgenlerin eş olabilmesi için dedik bütün kenarlarıyla açılarının bilinmesi gerekiyor dedik. Ama artık bu derste diyoruz ki bütün açılarıyla bütün kenarlarının verilmesine gerek yok. Yeter ki şuradaki üçlüyü yakaladıktan sonra otomatikman ben ne diyorum? Bu iki üçgen birbirine eş diyorum. Yine bu özellikleri alt alta uzun uzun yazalım. Hangi kenar? A B kenarı nereye eşit?
D E kenarına eşit. A C kenarı nereye eşit? D F kenarına eşit. Kaç tane kenarın eşitliğini vermiş bana? İki tane kenarın eşitliğini vermiş. O zaman minimum üç özellik gerekiyorsa, ikisi kenardan geldiyse biri de nereden gelmeli? Açıdan gelmeli. Çünkü bana başka kenar vermemiş. O zaman üçüncü özellik nereden gelecek? Açıdan gelecek. Hangi açılar eşit? Tam da iki kenarın ortasındaki açılar eşit. A açısıyla neresi eşitmiş? D açısı. Kaç tane açı eşitliğini biliyorum? Bir açının eşitliğini biliyorum. Yani şu anda elimde iki kenar, bir açı var. Toplam kaç tane bilgi verilmiş bana? Üç tane bilgi verilmiş. Kenar, açı, kenar, kenar, açı, kenar. Yani aslında verilen şu üç bilgi de şu iki üçgenin eş olup olmadığını yorumlamamızı sağlıyor. Yani ilk iki videomuzda biz ne yapmıştık? Eş üçgenler dedik, altı bilginin verilip kontrol edilmesi lazım dedik. Ama artık o altı bilginin gerekli olmadığını gördük. O altı bilgiyi kaç bilgiye indirdim? üç tane bilgiye indirdim. İkisi nereden geldi? Kenardan geldi. Biri nereden geldi? Açıdan geldi. Eğer size verilen herhangi iki üçgen kenar açı kenar, kenar açı kenar eşitliğini sağlıyorsa, kenar açı kenar açı kenar eşitliğine göre bu iki üçgen nasıl üçgenler diyeceğim? Eş üçgenler diyorum. Yani artık sorularda o altı bilgiyi değil de şu en az üç bilgiyi kullanarak soruları daha hızlı bir şekilde çözmüş olacağız. Unutmuyoruz. Bu yazdığımız eşlikte iki tane bilgi kenardan geliyor. Bir tane bilgi de açıların eşitliğinden geliyor bana. Şimdi bunları bir örnek üzerinde görmek istiyorum. Şu tahtayı hemen hızlıca silip örnek üzerinde görelim. Bakalım şu bilgileri örnek üzerinde nasıl kullanacağız. Daha önce ben sorular hazırlamıştım yine. Şimdi o hazırladığım sorulardan devam edelim. Büyük büyük yazacağım arkadaşlar. Videoyu durdurup çözmek isteyen arkadaşlar olur diye. Hemen hızlı bir şekilde yazalım. Şimdi A B C bir üçgen demiş. Kenarların eşitliğini vermiş. B D eşittir E C demiş. A D eşittir A E demiş. A B kenarının uzunluğunu vermiş bana. X cinsinden vermiş. Bir de bana A C'yi vermiş.
Bana neyi soruyor? X eşittir soru işareti soruyor. Şimdi arkadaşlar soruya baktığımız zaman, soruya baktığımız zaman kaç tane üçgen görüyorsun? bir, iki, üç. Bir de büyük üçgen var. dört tane üçgen var. Şimdi dört tane üçgenin içinden hangi iki üçgen birbirine eş bilmiyoruz değil mi? Önceki dersteki sorularımızda biz bütün üçgenleri ne vermiştik? Otomatikman birbirine eş vermiştik değil mi? Soruya bakıyorum. Soruda bana verilen bilgiler şu kadar. Şu verilen bilgiler içinde şu iki üçgen eştir diyor mu size? Demiyor. Peki üçgenlerin bütün kenarları ile açılarını vermiş mi? Onu da vermemiş. O zaman ne yapmam gerekiyor? Verilen minimum bilgilerle benim eş üçgenler yakalamam gerekiyor. Biz dersin en başında minimum kaç tane bilgi verilmesi lazım dedik üçgenlerin eş olabilmesi için. üç tane bilgi bana yeterliydi dedik. Bu ders hangi üç tane bilgiyi gördük? iki tane kenar, bir tane açıyı gördük. Şu verilen bilgileri bakalım şeklin üstüne bir yerleştirelim. Bakalım nereye varacağız. B D kenarı E C'ye ne demiş? Eşit demiş. Eşitliği gösterelim. Tek çentikle gösteriyorum. Şu kenar nereye eşitmiş arkadaşlar? E C kenarına. Şimdi şunu kullandım. Geriye ne kaldı? A D kenarı eşittir A E kenarı. A D kenarına bakıyorum. Nereye eşitmiş arkadaşlar? A E kenarına. A E kenarına. Şunu da kullandım. Bana bir de A B'yi kaç vermiş? X artı bir santim vermiş. X artı bir santim. Bunu da kullandım. A C'yi ne vermiş? sekiz santim vermiş. Şu anda şekle baktığınızda, şekle baktığınızda ilk gözünüze ne çarpıyor arkadaşlar? Şu şekle baktığınızda ilk gözünüze ne çarpıyor? Sanki, sanki bana bu üçgen ile ilgili iki tane kenarın eşitliğini zaten soru içinde vermiş bana aslında. Şu iki kenar sanki birbirine eşit gibi değil mi? Nerede vermiş onu? Zaten sorunun içinde vermiş. E minimum kaç bilgi lazımdı bana? üç bilgi lazımdı. Bu ders neyi gördük? İki kenar bir açıyı gördük. E zaten bana iki tane kenarı ne yapmış bu? Eşit mi vermiş? Şuradaki bilgilerden. O zaman benim bir de benim bir de eşit açı yakalarsam kaç tane bilgi olacak elimde? Kenar, açı, kenar olarak üç bilgi olacak. O zaman otomatikman diyeceğim ki bu üçgenler eş diyeceğim. O zaman bir de benim eşit açı yakalamam gerekiyor. Onu nereden bulacağım? Şimdi şu en ortadaki üçgene bakar mısınız? A, D, E üçgeni. Nasıl bir üçgen? İkizkenar bir üçgen. Niye?
Şu kenarla şu kenar ne bu üçgenin uzunlukları birbirine eşit. İkizkenar üçgenin ikiz olan kenarlarının karşısındaki açıların ölçüsü birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. İkiz olan kenarlara bakıyorum. A E kenarı karşısında hangi açı var? Şurası var. İkiz olan diğer kenar. Bakıyorum. Karşısında hangi kenar var? Burası var. İkizkenar üçgenin özelliği gereği İkiz kenarların gördüğü açıların ölçüleri de birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda mı? Hadi alfa derece olsun. Alfa derece olsun. Açıları eşit. Şimdi yedinci sınıfın konusundan ben biliyorum. Şuradaki tamamladığım doğru açı yüz seksen derece. Şuradan şuraya yüz seksen derece. E zaten şu kadarı alfaysa, tamamı yüz seksen derece ise yüz seksenden şurayı çıkartarak ben şurayı bulmam mı? O zaman burasına ne kalır? yüz seksen eksi alfa kalır. Yani şurasıyla şurasını topladığım zaman yine ne ediyor? yüz seksen ediyor. Niye? Artı alfa eksi alfa birbirini götürüyor. Yine burada ne kalıyor? yüz seksen, yüz seksen kalıyor. Evet arkadaşlar, yine buradaki yeri de tamamlarsam alfa var. Şurayı bulmam gerekiyor. Doğru da açıyı gereği tamamı kaç derece olmalı? yüz seksen derece olmalı. Burası alfa ise tamamı yüz seksen ise yüz seksenden şu kısmı çıkartırsam ben neyi bulurum? Şurayı bulurum. O zaman buraya yine ne kalır? yüz seksen eksi alfa kalır. Şimdi arkadaşlar gözünüze şu anda ne çarpıyor? Şu en sağdaki üçgen ile en soldaki üçgene odaklanmanızı istiyorum ki hatta içini boyayalım. Şimdi eş olanları siyahla göstereceğim. Ben dedim ki iki kenar bir açı eşitliğini yakaladığın zaman üçgenler eşittir dedim, değil mi? Şimdi burayı dikkatli izleyin. Bir kenarı yakaladım mı? İkinci bir kenarı yakaladım mı? Daha sonra bu iki kenarın arasında bir de ne yakaladım? Açıyı yakaladım mı? Kenar, açı, kenar. Üçlüyü yakalamış oldum mu kısacası? Aynısı. Şuradaki üçlünün aynısı. En soldaki üçgende var mı ona bakıyorum. Kenar, açı ve kenar. Kenar açı kenar var. Kenar açı kenar var. Üstelik En sağ ve en soldaki üçgenlerin iki kenarı ile arasındaki kalan açılar ne birbirine eşit vermiş. İki kenar bir açı. Bakıyorum kenarlar eşit. Bakıyorum ortadaki açılar yüz seksen eksi alfa, yüz seksen eksi alfa. E, açılar da eşit. İki kenar aradaki açı kaç bilgi? üç bilgi. Aynısı bu üçgende var mı? Var. Otomatikman şu içini kırmızıyla boyadığım iki üçgen birbirine nasıl üçgenler oluyor? Eş üçgenler oluyor. O zaman bu iki üçgen, şu iki üçgen birbirine eş ise eş üçgenlerin tanımını ilk videomuzda yapmıştık. Karşılıklı açıların ölçüsü ile karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine neydi? Eşit idi. O zaman bakıyorum. Madem bu iki üçgen eş, yüz seksen eksi alfanın gördüğü kenar kaç santim? sekiz santim. Madem bu iki üçgen eş, o zaman bu üçgende de yüz seksen eksi alfanın gördüğü kenar kaç santim olmalı? Eşlikten dolayı kaç santim olmalı? sekiz santim. Bir daha söylüyorum. yüz seksen eksi alfa nereye görüyor? sekiz santimi görüyor. Şu iki üçgen eşse dedim. Buradaki yüz seksen eksi alfa da sekiz santimi görmeli ki üçgenler zaten eş olsun. Dedim yüz seksen eksi alfa sekiz ise buradaki yüz seksen eksi alfanın karşısında ne var? X artı bir var. Kaç santime denk geliyormuş o da? sekiz santime denk geliyormuş. Denklem çözme. Artı biri karşıya yollarsam toplama işleminin tersine göre gider. Artı birin toplama işlemine göre tersi nedir? Eksi birdir. O zaman karşıya nasıl gider? Eksi bir diye gider. sekizden de biri çıkartarak x'i kaç buluruz arkadaşlar? yedi santim bulmuş oluruz. Ödev bırakıp bir sonraki ders videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Size bu soruyu ödev bırakayım. Bu soruyu evde çözmeye çalışın arkadaşlar. Biraz büyük çiziyorum yine görün diye. Şöyle iç içe geçmiş iki tane üçgen var. B, C, A ve E, C, D'ye üçgen demiş. Bilgileri vermiş bana, C, A demiş. Açıortay. B, C demiş beş santim. C, E demiş beş santim. C, D demiş sekiz santim.
A E demiş üç santim. E D demiş altı santim. Bana B A kenarının uzunluğunu kaç santim olduğunu soruyor. Hemen küçük bir ipucu verelim arkadaşlar. Size bu iki üçgen için eş üçgenler demiş mi? Eş üçgenler dememiş. O zaman iki üçgen arasında eşlik bulmanız gerekiyor. Neye göre bulmamız gerekiyor? Kenar açı, kenar eşliğine göre bulmamız gerekiyor. Yani şu iki üçgen ile ilgili iki tane kenarın bir tane açının eşitliğini gösterirsem otomatikman yine bu iki üçgen nasıl üçgen diyeceğim arkadaşlar? Eş üçgenler diyeceğim. O zaman yapmanız gereken, yapmanız gereken şu kenarları üzerine yerleştirip zaten bir de bana neyi vermiş? Açıortayı vermiş. Açıortay ne demekti? Açıyı eş iki parçaya ayıran doğru parçası demekti. Zaten bana açı eşitliği vermiş. Kenarların uzunluğunu da vermiş. İki tane kenar bulun uzunluğu eşit ve o iki kenarın arasındaki açıyı da bulursanız otomatikman üçgenler ne diyeceksiniz zaten? Eş üçgenler diyeceksiniz. İpucunu verdikten sonra bu soruyu size ödev bırakalım arkadaşlar. Bir sonraki ders videomuzda kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.